<laughs> Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Çok teşekkür ederiz. Ne kadar hoşsunuz. Maşallah maşallah. Ve kızım sen de çok güzelsin. Ben de sizinle tanışmak için hep dua ediyordum. Allah dualarımı kabul etti ve isteğimi yerine getirdi.
Anita da günlerdir sizinle tanışmamı söylüyordu. Ben de tamam gidelim dedim.
Kızım sen de maşallah maşallah ne kadar güzelsin. Gözlerimi alamıyorum gerçekten çok güzel.
Anne, burada mı konuşacağız? Hadi içeri girelim, olur mu?
Ah, evet gelin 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 buyurun gelin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Faraz, anne niye aşırı tepki veriyor?
Nasıl yani?
Dinle. Annem çok tecrübelidir. Yeni tanıştığı biri yapmacık davranırsa ilk dakikada ona sahte damgasını basacaktır. Lütfen ona söyle.
Söyleyeceğim. Hadi gel. Gel otur, tamam mı?
Faraz, bari bugün ortada olmasaydı o. Eğer annem öğrenirse ne olacak?
Sen merak etme. Hadi içeri gel. Lütfen gel.
Orada ne yapıyorsun? Sakın bir uyanıklık yapma.
Bu utanmaz hareketlerine cevabı şimdi vermeyeceğim.
Bundan eminim. Ben seni gayet iyi biliyorum.
Ne biliyorsun?
Ne mi? Abimi konuşarak vazgeçiremeyeceğimi anlayınca onu suçlu hissettirmeye çalışıyorsun, değil mi?
Senin aklın sadece bunlara çalışıyor, değil mi?
Abimi neden kıskanıyorsun ha? Senin yüzünden yeni bir hayata başlayamasın mı?
Benim yerimde olma diye dua ediyorum Anila. Düşünsene. Ya benim yerimde sen olsaydın ne yapardın?
Niye senin yerinde olayım? Nişanlın olmasına rağmen başka erkeklerle görüşmekte sakınca görmeyen sendin, ben değil. Ve beni şimdi çok iyi dinle. Anita'nın karşısına çıkmayacaksın.
Senin emirlerinin hiçbir anlamı yok. Çünkü onun karşısına ben çıkmak istemiyorum.
Buyurun.
Aa, birazdan alırım, resmiyete gerek yok.
Kızım alır mısın?
Hayır teyze, gerek yok, kalsın.
Tamam, sonra alırsın.
Faraz'ın babası evde olacak değil mi? Bugün geleceğimizden haberi var mı?
Evet, haberi var ama birdenbire ablasının durumu kötüleşti. Ablasının sağlığı iyi değil. Bu yüzden şehir dışına çıktı.
Tamam. Aa, oğlum, geçenlerde televizyonda ve sosyal medyada hakkında bir haber dönüyordu. O neydi?
Düşmanlık. O kızın düşmanları yaymış. Bilmiyorum, oğlumun konuyla bir ilgisi yok. Hem de hiç.
Lütfen siz karışmayın. Aslında ben Faraz'ın vereceği cevabı duymak istiyorum. Ama o kızla öylesine görüşmedin değil mi oğlum? Tanıyor olmalısın. O yüzden o gece onunlaydın.
Evet, ben onu tanıyorum.
Tanıyor musun yoksa başka bir şey mi? Eğer öyleyse ilişkiniz ne?
Biz...
Anne, sana söyledim. Tamamen yalan. Şimdi bundan bahsedip Faraz'ı utandırma lütfen.
Sen konuşma. Şimdi onu susturdum. Bırakın da Faraz cevap versin. Tamam. Duyduğuma göre evlendikten sonra Amerika'ya gelmek istiyorsun.
Evet.
Peki orada ne yapacaksın? Yani gittiğinde işe mi gireceksin ya da onun yerine iş mi kuracaksın?
Fark etmez ama ben kendi işimi kurmak istiyorum aslında.
Bismillah.
Anne, anne, babam ablamı alacak.
Evet, biliyorum.
Peki biz neden gitmedik ki?
Hayır. Ne gerek var? Gelince görürüz işte.
Tamam, sen şimdi namazını kıl. Ben çay demlerim. Ama sonra ablamın en sevdiği biryaniyi yapacaksın. Ben mutfakta her şeyi ayarlayacağım.
Kendin yapsana. Sana nasıl yapıldığını öğrettim.
Evet, öğrettin. Ama ablam senin elinden seviyor. O yüzden sen yap.
Peki tamam. Namazımı kılayım da yaparım. Tamam mı?
Tamam, ben sana çay demleyeyim.
Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, yani orada kendi işini yapmak istiyorsun. Güzel. O zaman oradaki pazarı iyice araştırmışsındır, değil mi? Peki orada iş kurmak için sermayen var mı?
Evet. Yani var.
Tamam, bu güzel çünkü Pakistan'dan baktığında gördüğün o parıltılı hayat aslında öyle değil, inan. Orada çok çalışman gerekiyor. Hatta oradaki herkes çok çalışmalı.
Faraz Bey, yeni kayınvalidenle geleceğini planlamadan önce bana karınla ilgili kararını söyle bakalım.
O ne söylüyor? Faraz'ın karısı mı var? Bu da ne demek böyle?
Evet. Kızım Sameen Faraz'ın karısı.
Aa, İbrahim Bey gelin içeride konuşalım.
Beni affedin. Aramızda ne olduysa içeride konuşmaya gerek yok. Ama kızım gelininiz olduğundan beri hakaretten başka bir şey görmedik. Ama...
Ama ne?
Sameen! Sameen!
Bu o kız. Fotoğrafını seninkiyle televizyonda gördüm.
Anne, sen de Pakistan'ı biliyorsun.
Bu kız bu evde yaşıyor. Faraz'ı zorla evlendirmişler.
Yani bunu biliyor muydun sen? Buna rağmen beni de getirdin. Benimle gel, ben sana soracağım.
Durun lütfen, durun lütfen. Bir dakika oturun olur mu? Ben Anita'yı seviyorum, o da beni seviyor. Oturup bunu konuşalım ha? Ne dersiniz?
Demek kızımı seviyorsun ha? Anita evlendikten sonra Pakistan'da yaşayacak. Ben de Amerika'dan taşınıp Pakistan'a yerleşeceğim. Çünkü ben Amerika'dan çok sıkıldım. Pakistan'a döneceğim. Şimdi söyle, hala Anita'yı seviyor musun? Onunla evlenecek misin?
Senden nefret ediyorum.
Anita dur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.